Primer tümörü küratif tedavi edilmiş ve tanı anında ya da takipte metastazı gelişmiş yüz kırk üç baş boyun squamous hücreli kanseri hasta var bu çalışmada. yirmi bir tanesine cerrahi ile metastaz tanısı konulmuş, yüz yirmi iki tanesine de radyolojik olarak tanı konulmuş. Tanı andan itibaren sağ kalımı etkileyen faktörlere baktığımızda performansın düşük olması, karaciğer, kemik, mediasten metastazları, primerin oral kavite olması ve metakron uzak met, e, kötü prognostik faktörler olarak, e, saptanmış. Metastaz tanısından sonra sağ kalımı etkileyen faktörlere baktıklarında birden fazla organa metastaz, multiple metastaz, tabii ki bunlar kötü prognostik faktörler. E, tek organa metastaz, oligometastaz ve metastaza lokal tedavi uygulanması ise sağ kalımı arttıran iyi prognostik faktörler olarak bu çalışmada gösterilmiş. E, hatta uzak metastazı tedavi edilen, e, küratif bir tedaviyle tedavi edilen, e, hastaların medyan sağ kalım süresi yirmi dört ay iken potansiyel tedavi edilebilecek iken tedavi edilmeyen bir on hasta grubu seçmişler. E, bu hastaların ortalama sağ kalım süreleri ise sadece yedi ay olarak belirlenmiş. E, peki, e, H P V pozitif orofarinks kanserinin, e, gidişatının daha iyi olduğunu biliyoruz negatiflere göre. E, ama hani bu, bu hastalığın daha oligometastatik olduğu anlamına gelmiyor. E, eğer hastalık N iki C ve üzeri ise bunlar da, e, agresif davranıyorlar. Hatta daha fazla polimetastaz yapabileceklerine dair de çalışmalar da var. Peki bu grup hastada oligometastatik durum bir, e, belirteç olabilir mi sağ kalımı uzatmak adına? E, bu da yine retrospektif bir çalışma. beş yüz altı tane H P V pozitif hasta var bu çalışmada. E, otuz sekiz hasta takipte metakron uzak metastaz geliştirmiş. E, bunların on iki tanesi oligometastaz, yirmi altı tanesi de polimetastaz şeklindeymiş. Burada oligometastaz tanımı oldukça sınırlı bir tanım. bir iki metastaz ve bir organa sınırlı hastalık olarak belirtilmiş. E, buna göre sağ kalım eğrisine baktığımızda, e, medyan sağ kalım, e, oligo olan hastalarda kırk beş ay iken, e, polimetastatik olan grupta, e, sadece on ay ola-, olarak gözlenmiş. Yani bariz bir şekilde, e, oligometastatik, e, hastalar ki, e, bu on iki oligometastazın, e, aslında dokuz tanesinde de, e, pnömonektomi yapılmış. Yani lokalleri tedavi edilmiş hastalar. E, bu hastalarda sağ kalım daha yüksek olarak gözlenmiş. Bu çalışma da güzel bir çalışma. Memorial Sloan Kettering'de, e, yapılmış, JAMA'da yayınlanmış. E, bin hasta var bu çalışmada ve bu, bu bin hasta aynı merkezde, aynı radyasyon onkologları tarafından tedavi edilmiş. Lokal ileri evre hastalar, e, orofarinks, larynx ve hipofarinks primerleri. E, hepsi, e, küratif I M R T ile tedavi edilmiş. E, bu çalışmada medyan takip altmış beş ay ve, e, takipteki bu hastaların, e, nüks paternleri ve nüks sonrası sağ kalımlarına bakılmış.
E, bu çalışmada iki yüz kırk üç hastada nüks saptanmış. Bunların yüz kırk yedi tanesi lokorejyonel, yüz kırk üç tanesi uzak metastaz şeklinde. E, bu çalışmada, e, performansın yüksek olması, e, soliter metastatik tümör olması, e, hastaların bir kısmına, e, cetuximab tedavisi almış metastaz geçtikten sonra bu tedaviyi almış olma, oral kavite dışı, e, yerleşim ve metastaza geç, kadar geçen sürenin uzun olması, e, sağ kalımı arttıran faktörler. E, metastaz sayısına göre, e, sağ kalıma baktığımızda, e, tek metastaz olan hastaların, e, ortalama sağ kalım süresi yirmi beş nokta yedi ay iken, e, metastaz sayısı arttıkça tabii ki sağ kalım süresi de kısalıyor. Peki tek metastazı olup oligometastatik hastalık bölgesi için küratif tedavi uygulanan hastaların sağ kalımları daha mı uzun? E, evet, iki yıllık sağ kalım oranları, e, elli beş nokta yedi iken tedavi almayan hasta, hastalarda bu oran yüzde yirmi civarında. Ee, yine aynı, e, şeyden, Memorial Sloan Kettering'den bir çalışma. E, bu çalışmada da yine lokal küratif radyoterapi sonrası takipte metastazı, e, gelişen yüz seksen altı hasta var. E, burada, e, diğer çalışmadan farklı olarak nazofarenks, sinonazal ve primeri bilinmeyen hastalar da çalışma içerisine katılmış. E, beş yıllık sağ kalım oranı tek metastazda yüzde otuz beş iken multiple metastazda yüzde dört, e, otuz hastanın metastazına yönelik tedavi uygulanmış bu çalışmada ve çalışmanın primer amacı bu zaten. E, daha doğrusu retrospektif bir çalışma, yani, e, e, sonradan irdelenmiş. E, otuz hastada metastaz yönelik tedavi alan otuz hastada, e, has-, ölüm riskinde yüzde altmış dört a-, azalma gözlenmiş. E, yine aynı çalışmada beş yıllık metastaz sağ kalım süresine baktığımızda, tedaviden sonraki sağ kalım, e, süresine baktığımızda, e, medyan sağ kalım süresi metastaz sayısı, e, arttıkça tabii ki azalmış. E, beş yıllık sağ ka-, e, sağ kalım süresi yüzde otuz bir bu çalışmada. E, nazofarenks kanserinin biyolojisinin farklı olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla, e, nazofarenksle ilgili çalışmalar, e, daha çok tabii ki Asya'dan. E, bu da Çin'den yapılmış bir çalışma. Retrospektif bir çalışma yine iki yüz altmış üç hasta var bu çalışmada. Tüm hastalar kemoterapi almış ve, e, hastalığı kontrolde olan hastalara, e, radyoterapi medyan yetmiş grey uygulanmış. E, ayrıca altmış dört hastada metastazına lokal tedavi almış, e, hastalar. E, Bu ça-, hastaların medyan sağ kalım sürelerine baktığımızda, e, yirmi beş ay ortalama ve metastaz sayısı arttıkça tabii ki beş yıllık sağ kalım süresi azalıyor. E, burada oligometastaz tanımı şöyle. E, M bir A tek organ bir beş lezyon şeklinde, M bir B'de multiple organ ya da altıdan fazla lezyon şeklinde olarak tanımlanmış ve, e, sağ kalım sürelerine baktığımızda, e, yüzde kırka, e, yüzde yedi olduğunu görmekteyiz.
Ee, yine nazofarenksle ilgili başka bir çalışma, Singapur'dan bu çalışmada yine tanı anında metastatik yüz elli yedi hastanın retrospektif analizi var bu çalışmada. Metastaz, e, oligometastaz tanımı metastaz sayısı beş, beş ve beşin altında ve tek organ olarak tanımlanmış. Bu şekilde elli bir hasta var çalışmada. E, medyan sağ kalım süresi, e, yirmi dört aya, e, on iki ay bu hastalarda. Ve, e, yine oligometastatik hastalığı olup lokal tedavi alan hastalar, e, daha iyi mi yaşamış? Evet, onların sağ kalım süresi otuz beş nokta, e, yüzde otuz beş nokta yediye çıkmış. Ay, çok özür dilerim. yüzde otuz beş nokta yediye çıkmış. Evet. Evet, baş boyun kanserlerinde oligometastatik bir grup var ve bu grup, e, lokal tedavilerden, e, fayda görür duruyor. Öyleyse, e, metastazların tedavilerini nasıl yapalım? En sık akciğer metastazlarının görüldüğünden bahsettik. E, iki yöntem var, e, hastalara cerrahi ya da, e, radyocerrahi yapmak. Cerrahi rezeksiyon ile alakalı, e, literatürde tabii daha fazla data var, retrospektif de olsa ve e, baş boyun kanserlerine spesifik bir data bu. E, akciğer metastazektomi sonrası beş yıllık sağ kalım oranları yüzde yirmi altı ile elli dokuz arasında bu çalışmalarda değişmekte. Hatta bir, e, meta analiz var. E, otuz retrospektif çalışma var, e, bu meta analizde ve burada da beş yıllık sağ kalım oranı baş boyun, e, e, squamous hücreli kanserlerde metastazektomi sonrası yüzde yirmi dokuz olarak bildirilmiş. Bu çalışmada, e, ora-, primerin oral kavite olması, servikal lenf nodu metastazı olması, R bir rezeksiyon ve metastaz sayısının fazla olması kötü prognostik faktörler olarak yine belirtilmiş. E, radyocerrahi yapamaz mıyız bu hastalara? E, tabii ki yapabiliriz ama elimizde her ikisini karşılaştıran, e, faz üç randomize bir çalışma yok. Fakat iki bin on üçte Yeşil Dergi'de yayınlanan bu çalışma dikkat çekici. E, bu çalışmada, e, hastalar bir üniversite hastanesinde multidisipliner bir takım tarafından değerlendiriyorlar, değerlendiriliyorlar. E, baş boyun kanserine özel bir çalışma değil bu. E, pulmoner oligometastaz olan hastalar var. E, öncelikle hastalara cerrahi tercih ediliyor. Cerrahi için uygun olmayan hastalara da, e, radyo cerrahi yapılıyor ve daha sonra bunun retrospektif bir analizi yapılıyor. Bu çalışmada bakıldığında, e, sağ kalım ve lokal kontrol açısından, e, cerrahinin, e, kesinlikle radyo cerrahiden daha üstün olmadığını bildiriyor. E, bu çalışmada, e, Radyo Cerrahi Birliği'nin kendi internet databazından yapılmış bir çalışma. iki bin dört iki bin on beş yılları arasında otuz merkez, e, yedi yüz iki hasta verisi var. İlk defa ve sadece S B R T yapılan üç yüz beş hasta bu çalışmaya dahil ediliyor. Medyan doz elli gray. Medyan sağ kalım, e, burada yine farklı hastalar var ve, e, baş boyun hastaları, e, bu grubun, e, sadece yüzde on bir nokta dördünü oluşturuyor. E, tüm grubun meydan, medyan sağ kalımı yirmi altı ay, baş boyun hastaların ise medyan sağ kalımı meme kanserleriyle birlikte, e, e, üst, üst taraflarda, e, medyan sağ kalımları otuz yedi ay civarında. Yine bu çalışmada, e, Radyo, uygulanan radyo cerrahi yönteminin biyolojik efektif dozu eğer yüz gray'in üzerinde olursa, ki biz bunu hep zaten söylüyoruz, lokal kontrolün, e, daha yüksek olduğunu, e, göstermişler. iki bin sekiz ile iki bin on sekiz yılları arasında, e, e, akciğer işte S B R T çalışmalarına baktığımızda oligometastazlara yönelik, e, toplamda altı yüz on üç hasta var ve bunların sadece otuz tanesi, e, baş boyun kanseri hastası ve tüm çalışmalarda da lokal kontrol oranı gayet yüksek, yüzde doksan doksan altılarda. Başka bir çalışma İtalya'dan, e, direkt baş boyun kanserli, e, squamous hücreli oligometastatik, akciğer oligometastatik hastalarda, e, radyo cerrahi yaparsak, e, kemoterapiye başlama süresini uzatır mıyız diye, e, bakmışlar. Retrospektif bir çalışma. Medyan yirmi iki aylık bir takip süresi var. E, bu çalışmada sadece akciğer metastazı olan primeri küratif tedavi edilmiş, e, metastaz tanısı biyopsi ya da P E T ile kanıtlanmış, e, maksimum tümör çapı beş santim, e, S B R T için B, B D yüz R üzerinde, ECOG'u sıfır iki, minimum altı ay takibi olan ve cerrahi klinik nedenlerle ya da kendisi istememiş hastalar seçilmiş ve toplamda zaten yirmi yedi hasta var. E, burada oligometastaz tanımı bir beş metastaz olarak tanımlanmış. E, de novo yirmi iki lezyon var. Kemoterapi sonrası gelişen oligoprogresyon altı lezyon şeklinde. Bu çalışmada medyan sağ kalım kırk yedi ay. E, analiz sırasında, e, yirmi yedi hastanın on sekiz tanesi halen yaşamakta ve bunların yaklaşık yarısı hastalıksız. E, progresyona kadar geçen sürede bu çalışmada medyan on ay olarak bildirilmiş. E, birinci ve ikinci yıllık oranlar sırasıyla yüzde elli altıya yüzde otuz beş. E, S B R T sonrası hastaların yüzde sekseni, e, uzak nüksetmiş, e, akut toksite de minimal olarak bildirilmiş. Peki cerrahi mi, radyo cerrahi mi seçmek durumunda kalsak? Evet, yani elimizde, e, kanıt düzeyi yüksek bir veri yok ama bu, e, S B R T hastalarının aslında medikal rinop olmaları sağ kalımı olumsuz etkileyecek bir faktör çalışmalarda. Bunu unutmamak lazım. E, S B R T'nin lokal başarısızlık oranı düşük, toksite oranları da düşük. E, burada, e, hastalarımızı düşünmemiz lazım tabii. Bu hastalar primer tedavileri sırasında ol-, oldukça, e, yıpranmış, yaşlı, e, ve kırılgan hastalar. E, hastamıza göre multidisipliner karar vermeliyiz. Başka bir metastaz bölgesi karaciğer. Karaciğer metastazlarını sıklıkla cerrahi rezeksiyon ve radyofrekans ablasyonla tedavi ediyoruz. Radyo cerrahi ise üçüncü sırada sırasını beklemekte. Ee, metastazektomi verileri tabii daha çok kolorektal tümörlerde var. Non-kolorektal tümörlerin, e, bir arada değerlendirildiği bir, e, analiz bin dört yüz elli iki hasta var. Bu analizde baş boyun kanserli hasta sayısı sadece on beş tane, e, ve, e, hastalar sağ kalım, e, sürelerine göre üç gruba ayrılmış. beş yıllık sağ kalımı yüzde on beşten az olan üçüncü grupta baş boyun kanserli hastalar. E, beş yıllık sağ kalımları yüzde yirmi dört, medyan sağ kalımları da on sekiz ay civarında.
R F e, ikinci cerrahi alt-, alternatif olarak bilinen bir yöntem. E, ama bunun da tabii bir takım kriterleri var. dört beş santimden küçük olması gerekiyor tümörün. Ana damarlara yakın subkapsüler lokalizasyondaki lezyonlara, e, termal hasar riski nedeniyle yapılmak istenmiyor. E, ama yine de güvenli bir yöntem. Majör komplikasyon gelişme riski yüzde beş, mortalitesi de, e, sıfır nokta beş ile bir buçuk arasında değişmekte. Radyo cerrahi neden sırasını bekliyor? Aslında karaciğer metastazlarına radyo cer-, e, radyoterapi, e, bin dokuz yüz ellilerde yapılmaya başlanıyor. Ama o dönem tabii biz tüm karaciğeri ışınladığımız için otuz altı gray üzer-, üzerinde dozla, e, karaciğer toksitesi gelişiyor ve radyasyona bağlı karaciğer hasarı, e, tanımlanıyor. E, maalesef bu değerin altındaki otuz altı gray'in altındaki dozlarda metastazları tedavi etmiyor. Ama neyse ki daha sonra e, Dawson ve arkadaşları iki bin bir ve iki bin beşte, e, yaptıkları yayınlarda diyorlar ki biz has-, e, karaciğerin aslında yüzde yirmi beşten azını, e, yüz gray'in üzerinde dozlarda tedavi edebiliriz. E, ortalama karaciğer dozu otuz beş gray'lerin altında kalırsa, e, ciddi bir, e, karaciğer hasarı görmeyiz bu hastalarda. Bundan sonra radyocerrahi tekniğinin de gelişmesiyle beraber, e, radyocerrahi çalışmaları başlıyor ama sayıları çok az. E, yine baş boyun kanserleriyle alakalı, e, burada ona özel bir veri bulmak zor. E, burada bu çalışmada, e, en uzun hasta takip süresine, e, sahip faz iki bir S B R T çalışması unresectable karaciğer metastazları için, e, bir yıllık lokal kontrol oranı yüzde doksan dört, e, burada beş yıllık lokal kontrol oranı da, e, yüzde yetmiş sekiz olarak bildirilmiş. E, gayet iyi bence. E, ama hastayı tabii seçmek gerekiyor, e, radyocerrahi hastasını. E, radyocerrahi için en iyi aday bir ila üç lezyonu olan, e, lezyonun çapı beş santimden az, iyi karaciğer fonksiyonları olan, ekstrahepatik hastalığı kontrolde, total karaciğer hacmi bin C C'nin üzerinde ve, e, cerrahi ve R F'e, e, kontraindikasyon olan hastalar, e, radyocerrahisi için şimdilik, e, daha uygun hastalar olarak gözükmekte. E, diğer bir, e, oligometastatik bölge kemik. E, kemikle alakalı da yani sadece, e, baş boyun tümörlerine özel bir şey yok. Bütün hastalar mix olarak değerlendiriliyor bu çalışmalarda. Bir, e, S B R T'nin de novo spinal metastazlardaki yerini göstermek amaçlı yapılmış bir derlemede sekiz merkezden üç yüz bir hasta var. üç yüz seksen yedi spinal metastaz var. Medyan doz yirmi dört gray bu çalışmada. Medyan takip on dokuz buçuk ay, bir yıllık lokal kontrol oranı yüzde doksanlarda. E, en sık kompresyon fraktürü, e, riski var. O da yüzde dörtlerde. Yani güvenli bir tedavi olarak radyocerrahi yapıyoruz. Ee, oligometastatik hastalıkta radyocerrahi neden tercih etmeliyiz? Birincisi, e, et, e, etkin bir tedavi, yan etkileri az ama gerçekten sağ kalımı da arttırıyor ise bence, e, tercih etmeliyiz. Bu o, onunla ilgili önemli bir çalışma, COMET çalışması. E, faz iki bir çalışma. E, Burada on merkezden primeri kontrolde bir beş lezyonu olan oligometastatik e, hastalar alınmış bu çalışmaya, toplamda doksan dokuz hasta. Bunların otuz ta-, otuz üç tanesi kontrol grubu, altmış altı tanesi de S B R T kolunda. Medyan takip yirmi beş ay. Burada toksite dikkat çekici bence. E, grad iki toksite S B R T kolunda diğer koldan daha yüksek. Diğer kolda palyatif radyoterapi vardı. E, yine S B R T kolunda grad beş toksite yüzde dört buçuk oranında gözlenmiş. E, üç hasta eksi olmuş. Bir tanesi radyasyon pnömonisinden, bir tanesi pulmoner apseden, bir tanesi de perfore gastrit ülseri tedavi ederken subdural kanama geçirmiş. Yani hep kendimizi övecek değiliz. E, evet, güvenli bir tedavi ama dikkat etmek gerekir, hastaları seçmek gerekir. E, ve sağ kalımı gerçekten arttırıyor mu? Evet. E, medyan sağ kalım süresi, e, radyocerrahi uygulanan kolda kırk bir ayken diğer kolda yirmi sekiz ay olarak bildirilmiş. Bu tedavilere sistemik tedavi e-, ekleyelim mi sorusunun yanıtını bilmiyoruz. E, literatürde devam etmekte olan çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi OMEC çalışması. Kemoterapiye, kemoterapi ile S B R T kombinasyonu bu çalışma. E, iki tane de, e, S B R T ile birlikte, e, immünoterapi birlikteliği ile alakalı iki çalışma daha ben gördüm literatürde. Belki daha fazla da olabilir. E, bunlardan bir tanesinin abstract'ı bir yıl önce yayınlandı. Nivolumab'a S B R T eklenmesinin herhangi bir üstünlüğü henüz gösterilemedi. E, diğer çalışmada devam etmekte. E, sonuç olarak oligometastatik baş boyun kanserlerinin yönetiminde evet elimizde kanıt düzeyi yüksek, e, veri az. Burada çünkü en büyük sorun aslında oligometastatik hastayı seçmek. E,